Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu Fiat grubunun göstergelerini bahsedeceğim. Değerlerin ne olduğunu. Bazı değerlerin e, anlamını bilmeyen arkadaşlarımız da vardır. E, bazen yakıt hesaplaması yapıyoruz ona göre. Bunları size anlatmak istedim. Bu ilk ekranımızda e, şurada gördüğünüz e, ortada kilometresi aracın orijinal kilometresi. Bu Emotion paket ve dinamik paketlerde geliyor iki bin altı modellerde. Böyle büyük gösterge, yani şurası daha büyük. Benimki gibi. Bunda daha detaylı gösteriyor. Saati gösteriyor zaten. İlk açılışta, ilk kontağı açtığınızda tarih geliyor arkadaşlar. Tarih geliyor. Onun arkasından e, ilk şunu da belirteyim. Tarih e, gördüğünüz gibi yabancı. Bu iki bin altı ve iki bin yedi Punto'larda e, Türkçe dil desteği yok arkadaşlar. E, Türkçe dil desteği olmadığı için İngilizce olarak buradan e, erişim sağlayabiliyoruz. Şimdi ilk başta bu menü ayarlarına gelelim. Şuradan menüye basarak buradan artı eksi ile menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu airbag, yolcu airbag'inin açık mı kapalı mı olduğunu buradan e, yapıyorsunuz. Buradan yes dediğiniz zaman açılmış oluyor. Sonra tekrar kapattınız mesela. Tekrar onaylıyorsunuz. Bakın airbag işareti çıktı orada. Airbag kapalı. Açalım şimdi tekrardan. Ona getirdik. Tekrar menü tuşuna bastık. Tekrar artıya basıp şuradan artıya basıp yes için şu tuşa basıyorsunuz. Airbag aktif. Evet, tekrar menülere devam ediyoruz. Artıya basıyoruz. Buton vol. Bu şu duyduğunuz ses. En fazla yediye kadar açılıyor. Ben birde tutuyorum. Bu buzzer, bu emniyet kemeri taktığınızda ötüyor ya, ya da arabada bir arıza, bir şuradaki ışıklardan biri yandığında ikaz şeyi sesi. Bu da böyle bir şey. Ben de bunu ikide tutuyorum. iki, üç gibi. Ama hiçbir şekilde emniyet kemerinin ilk şeyini kapatamıyorsunuz, sesini. Emniyet kemeri sesini kapatmaya gerek yok zaten. Ben özellikle açık, açık hani daha çok açıyorum sesini. Yan sürücü ve yolcu tarafı da e, aktif. Biri oturduğu zaman ötüyor. Dil seçeneklerimiz var. İngilizce, İspanyolca, Fransa, Portekiz. Burada dillerimiz var. İtalya. En yakın dil olduğu için İngilizceyi daha çok bildiğimiz için İngilizce'de duruyor. Unit. Şimdi geliyoruz burada. OK'ye basıyoruz tekrardan. Şu Bu aracın kilometre mil mi olduğunu bak gösteriyor. Bakın kilometre mile çeviriyorum şimdi, aracın kilometresine bakın. Bakın yüz seksen yedi bine indi hemen. Ve kilometreye çevirdik. Tekrar üç yüz bir bine geldi. Şimdi tekrardan menü E S C tuşlarına basarak bak, e, sonra artıya basarak şöyle yukarı doğru bak, bakalım bu neymiş arkadaşlar. Kilometre litre. Bakın burada yüz kilometre e, bölü litre. Yani yüz kilometre yaktığınız yakıtı gösteriyor size litre bazında. Artıya basıp bir üste geldiğiniz zaman bu sefer tam tersini gösteriyor. Bazı arkadaşlar da burada kalıyor. Ee, bunu şu yüz kilometreye çevirmeniz lazım. Yoksa gaza bastığınız kadar ne kadar yaktığını görür. Şu daha sağlıklı. Bu yüz kilometrelik hesaplamayı buradan yapıyoruz arkadaşlar. Onu açık tutuyoruz. Tekrar ünite gelip bu da santigrat mı Fahrenheit mı olacağını gösteriyor. Buradan çıkabiliriz tekrar. Unit şeyine geldik. Tekrardan şu sadece bak şu bakın şunlarla oynuyoruz. Artı eksi menü ileri geri de burası. Auto close, o, arabanın ne zaman kilitli, kilitleneceğini, hani e, atıyorum yirmi, yirmi kilometreye geçip otomatik kilitleme yapıyor ya araçlar. O, onu burada aktif edebiliyorsunuz. Bu radyoyu gösteriyor ekranda. E, benim teyip orijinal olmadığı için radyoyu göstermiyor. Bu da zaman ayarı. Aracın buradan saat ayarlarını, tarih ayarlarını yapabileceğiniz yer. Bu da saat ayarı. Trip B data. Bunu açık bırakıyoruz arkadaşlar. Ee, bu iki, iki tane hafızayı almış oluyor. Yani bir yere gidiyorsunuz atıyorum. Buradan Ankara'ya gideceksiniz. Fethiye'de diyeyim ben. Mesela burada sıfırladığınız depoyu doldurup Ankara'dan da dönüşünüzü ayrı bir B'ye alıp, mesela diğerini A'ya alıp bunda, bunda da B'yi sıfırlayıp öyle ölçüm yapabilirsiniz. Bunun avantajı nerede? Hem git gel kaç lira yaktığını, ne kadar yaktığınızı A'dan görüyorsunuz. B'yi de mesela dönüş tarafını da sıfırladığınız için tek dönüşte ne kadar yaktığını buradan görebilirsiniz. Yani bunun sayesinde bunu açık bırakırsanız. Bu speed beep, bu da araba yüz yirmi beş kilometre hıza geldiğinde e, orada ötüyor. yüz yirmi beşi geçince bunu arttırabiliyorsunuz, eksiltebiliyorsunuz ya da komple kapatabiliyorsunuz. Menüler bu şekildeydi. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada trip tuşu var. Bu ana ekrandayken, yani araba ilk açtığınızda buna şöyle göstereyim. Bastığınızda A'nın ortalama yakıt tüketimi geliyor ilk başta. Şimdi B, B'ye geçti. Bu da B'nin ne kadar, e, yani siz sıfırladığınız zaman B'yi kaç kilometre hız yaptığınızı gösteriyor ortalamasını. Bu da sürüş zamanınızı B'nin. Ben on üç saat sürmüşüm mesela. Bu, şimdi bunda da range'de gidebileceğiniz, arabanın gidebileceği mesafe içindeki mazotla, yakıtla dört yüz üç kilometre gösteriyor benimki. Şimdi bakın A'ya geçtik tekrar. Ben yüz elli kilometre önce sıfırlamışım A'yı. Ve yakıtım altı nokta bir gösteriyor. Şu da anlık yakıt tüketimi. Şu an araç gitmediği için onu göstermiyor. Bur-, bu, buradan da takip edebiliyorsunuz. Ve ortalama hızınızı da yine bu menüler arasında geçiş yaparak görebiliyorsunuz. Sürüş zamanınızı, A ve B verilerini buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ha, doğru hesaplıyor arkadaşlar. Ben yakıt aldım, hesapladım yani. Doğru, e, bir sapma olma. Ha, illa ki oluyordur. Hani bilgisayar sonuçta. Diyeceklerim bunlardı. Bu, bu menüyü tanıtayım istedim. Çünkü bir arkadaşım onu soruyordu. Mesela o kilometre bölü o kilometre yazıyor ya, bakın. Litre. Ortalamaya geleyim hemen. Şu ortalamaydı. Mesela altı nokta sekiz litre bölü yüz yazıyor. Bu, bunun anlamı nedir? yüz kilometrede altı nokta sekiz litre yakıt tüketmiş aracınız. Bunun anlamı budur. Ee, bunu soranlar oluyordu. Ee, nedir bu değer? Ya şunu gördüğünüz zaman yüz kilometrede yüz kilometre bölü litre. Yani aracınız yüz kilometrede altı nokta sekiz yakıt kaçsa o gün, atıyorum bugün on beş lira mazot maalesef. Onunla işte çarpıp bölüp aracınızın kaç kuruş yaptığını buradan hesaplayabiliyoruz. Bu kolaylığımız var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Yine sorunuz olursa yazın. Ben yine açıklama yaparım size. Ee, merak ettiğiniz şeyler olursa araçla ilgili, bu puntolarla, Fiat grubuyla ilgili e, paylaşabildiğim kadar size bilgini paylaşırım. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle videolar devamı gelecek. Ee, siz yorum yaptıkça, merak ettikçe ben de onları size açıklayacağım. Görüşürüz.